Telefon şarj etmekle alakalı akıllardaki sorular bitmiyor. Sorulardan bir tanesi de USB kablonun uzunluğunun şarj süresi üzerinde etkisi olup olmadığı, bunun bir şehir efsanesi olup olmadığı. Hızlıca bakalım öyle miymiş? İlk olarak bir kablonun boyunun uzadıkça direnç miktarında artacağını unutma. Yani kablo ne kadar uzun olursa elektriğe o kadar direnç gösterir. Bir ucundan diğer ucuna gidecek elektrik miktarı da o kadar az olur. Ve genellikle iyi markaların yaptığı kablolara baktığında 2 metrenin üzerinde çok fazla kablo görmüyorsun. Bunun en büyük sebebi aslında maliyetlerin aşırı artması. Neden? Çünkü sen kablonun boyunu uzattıkça çapını da kalınlaştırman gerekiyor ki göstereceği direnç daha az olsun, elektriği bir taraftan diğer tarafa o kadar daha az kayıpla taşısın. Örnek veriyorum, senin kablonun direnci 0,1 ohm 10 santimde. Eğer bunu 100 santim yaparsan ne oluyor? 1 ohm oluyor. Yani kablonun kesitini genişlettiğinde bu ohm miktarı düştüğü için elektriğe gösterdiği direnç de düşüyor. Bunu VIR formülüyle hesaplayabiliyorduk biliyorsun. Bu yüzden de kalitesiz kabloların çok uzun varyasyonları var ya da kalitesiz kabloların 2 metreni falan aldığında belki fark etmişsindir. Telefonun daha yavaş şarj oluyor. Bazen hiç şarj olmuyor. Ya da işte öyle bir uzatma kablosu alıyorsun. Uzatma kablosunun bir ucundan diğer ucuna data bile transfer olmuyor. İşte bunların hepsinin sebebi o kablonun kesiti. Bir ucundan 5 volt verdiğin güç, diğer ucundan 4.9, 4.8, 4.7 geliyor. Ve yavaş yavaş anladığın üzere telefonun şarj olma şansını elinden alıyor. Düşününce çok basitmiş gibi geliyor ama hemen kavrayamayabiliyoruz. Dediğim gibi VIR formülünü unutma. Bir kablonun her zaman direnç gösterdiğini unutma. O yüzden kablo seçerken her zaman kaliteli markaları seç. Uzun kablo seçiyorsan kablo kesitinin de önemli olduğunu unutma. Bu ve benzeri videoların devamı gelecek. Şimdiden beğendiğin, yorum attığın, abone olduğun için sağ ol. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz.